Deprem tatbikatları çok güzel bir şekilde gerçekleştirildiği için gelecek depremlere önlemimizi aldık. Bu bizim için çok kritik bir andı gerçekten. Yaşadığımız depremlerde de bu örnekleri verebiliriz. BAŞAKAY ve Başakay'dan gelenlere çok teşekkür ederiz.
Bu seminerlerde biz deprem çantası, depremde ne yapılacak, deprem anında neler yapılacağını zaten öğrenmiştik. Bu tatbikatta da bunun uygulamalı olanını yaptık. Birinci sirende çök kapan tutun hareketlerini yaptıktan sonra ikinci sirende 1,5 dakikada bu tahliye işlemini tamamladık.
Kahramanmaraş olsun, Diyarbakır olsun birçok insanlar bu depremi yaşadı. BAŞAKAY, Başakşehir Belediyesi'nden gelip bize burada tatbikat yaptılar ve bilgi verdiler. BAŞAKAY ve Başakşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyorum.